Abi, bir tane tornavida versene.
Başka bir isteğiniz var mı? Dört.
O zaman bir anlamda Mart ayında 3 Mart'ta soruşturma
Kimi aile nikahı ekrandan izlemeyle yetinse de anne babalar için yeterli olmadı.
Yetiştiriyorsun, büyütüyorsun yani kızını.
Starting to become
Tamamdır.
Para göndereceğimiz kişinin telefon numarası.
Yazarak bile 7/24 halledebiliyoruz.
Önce halk dedik, teknolojinin tüm nimetlerini emrinize amade ettik. Bankacılık işlemlerinizde dilediğiniz an, dilediğiniz yerde Halkbank teknolojisi sizin.
Para işlemlerine bir yasakla gündem geldi.
Ne yiyeceğiz kahvaltıda?
Çin Bankacılık Birliği, finans
Zıkkımın kökü.
Hı?
Ne varsa işte onları yiyeceğiz.
kuruluşlarına kripto para işlemi gerçekleştirmesini yasakladı.
İyi, yine sadece domates biber koyma da.
Buna göre ödeme yapan ve alan kurumların müşterilerine Tamam, vaktinizi almıyorum değil mi?
Sen hiç bakıyor musun dolaba?
Akşam gideceğim görüşmeye işte. Oradan bir şeyler çıkarsa halledeceğim ben.
Eyvah.
İki ameliyat arasındayım.
Ha öyle mi?
Senin oğlun adam olsaydı da çalışıp eve destek olsaydı.
Bir ameliyat havası var. O zaman fazla vaktinizi almayayım. Sizinle başlayalım. 10.000 adım, 10.000 adım gerekli mi gereksiz mi?
Çocuk derse giriyor, rahat bırak çocuğu.
Rahat bırak. Rahat bırakayım da.
5.000 adım yeter mi yetmez mi?
Faturanın halini gördün mü? Senin hiç faturalara baktığın var mı?
Senin hiç dolaba baktığın var mı?
Çok özür dilerim.
Estağfurullah hocam, sabitleyemedik.
Ben var ya küçükken bir kere bile babamı çalıştırmazdım.
Burada göremiyoruz.
Hep kendim çalışırdım. Değil mi babacığım?
İsterseniz arkadaşlar bir daha bağlansın size.
Şimdi
Geç.
Telefonu sabitleyin.
Çocuğa seslenip durma.
hemen hemen oldu.
Sen aldın mı yardım parasını?
Tamam. Şimdi şöyle, öncelikle bu
Aldım. İşte pek kalmadı.
Gerçi o kadarcık para neye yetecekse.
çıktığı şekliyle değil bu yayın. Bu yayın 2019 yılında JAMA dergisinde yayınlandı.
Buna da şükür. En azından bir şeyler veriyorlar işte. Ne yapsınlar yani, durum bu.
72 yaş kadınlar için
Oğlum hadi gel annene yardım et.
ve kadınlar için yaklaşık 18.000 vakayla başladı.
Oğlum hadi.
Alkollü eşi de
Hadi oğlum gel yardım et annene.
Ders çalışıyor çocuk, rahat bırak.
uygulamaktan ceza aldı. 3000 lira da para cezasına çarptırıldı.
Tamam, önce yardım etsin sonra çalışır. Hadi.
O cezayı da ödeyemedi.
Oğlum git sen dersini çalış.
Fatmir Albayrak'a eşini dövdüğü gerekçesiyle
Niye gönderiyorsun çocuğu?
Kalk sen yardım et ya.
adliyede sarsılma verildi.
Fatmir Albayrak cezalarla ilgili gerçeği abinin eşinden
Allah'ım yarabbim.
Şimdi sizden bir daha şarkıyı istiyorum. Yani bu Dashing Through the Snow bölümünü istiyorum sadece. Dashing Through the Snow. İşte o bölüm. Sadece o bölüm.
Başlayayım hocam ben.
Tamam.
Canım, ben Ayşegül'le oturuyorum. Öğretmenimin adı da Ayşe.
Neden de gelmeyeceğinizi bekliyordum.
Yaşasın! Ha Eylül, öğretmenimiz bunu verdi.
Anlatmayacak mısın?
Bunları alacakmışız.
Tamam Lili.
Sonra konuşalım.
Giderken kırtasiyeye uğrar alırız.
Neyini sonra konuşalım? Nasıl geçti? İyi mi kötü mü?
Bir şey istiyorum, sonra konuşalım.
Yine beğenmedin işi değil mi?
Bir şeye benzetebildin mi bari?
Bu yaştan sonra çaycılık mı yapayım ben?
Ama çalışıyorum abi.
Ya oraya eşimiz geliyor, dostumuz geliyor Allah aşkına ya.
Sinirleniyorsun be abi.
El alem ne der Allah aşkına bir düşün şunu.
Ne söyleyeceksen söyle.
El alem ne der ha?
Tam atış yaparken bakın.
Ben milletin evinin bokunu temizlemeye giderken el alem ne der diye düşünmüyordun, şimdi mi dert oldu?
Öyle mi?
Öyle.
Ben günde 14 saat direksiyon sallıyorken yediğimizden içtiğimizden arttırıp da senin aleme yollamıyor muydum ben onu?
Mesela ne gibi?
Bugün o alemin dolabı doldurması sayesinde biz karnımızı doyuruyoruz, tamam mı?
Bundan da mı şikayet ettin? Abi dur, lafımı bitirmedim daha. Mesela bu hareketini de değiştirmelisin.
Bak, bana biraz zaman ver tamam mı? Her şeyi halledeceğim, söz veriyorum.
Tamam tabii. Ne kadar zaman istersin? Ha?
Bir de çok kırıtır.
Mesela? Nerede o?
Eline geçen sağlam kalmıyor.
Nerede?
Mesela elimdeki 10. ıslak.
Heh. Görüyor musun son ödeme tarihini? Kesecekler.
Çok hızlı araba.
Ne kadar zaman istersin? Bir düşün bakalım. Onlar geldiğinde ne diyeceksin?
Arabaya bindiğin
Bana biraz zaman verin. El alem ne der?
Sadece biraz zaman istiyorum. Biraz zaman ver bana, biraz zaman.
Arkadaş da getirebilir miyiz? Kim kapatıyor? Ben kapatıyorum.
Nereye?
Ne? Ben kapatıyorum. Tatile. Ciddi mi?
Nereye?
Ay ortak erken düşün.
Hop kardeşim gel bakayım sen buraya. Yasak yok mu? Ne yapıyorsun bu saatte? Gel buraya. Gelsene buraya. Gelsene lan buraya.
Kaçtım durdum kendimden, kaçtım durdum kendimden, her gün daha fazla. Kurtuldum en dipten, kurtuldum en dipten, şansım yaşarsa. Kaçtım durdum kendimden, kaçtım durdum kendimden, her gün daha fazla. Kurtuldum en dipten, kurtuldum en dipten, şansım yaşarsa. Kaçtım durdum kendimden, kaçtım durdum kendimden, her gün daha fazla. Kurtuldum en dipten, kurtuldum en dipten, şansım yaşarsa.
Durdum kendimden, kaçtım durdum kendimden her gün daha fazla. Kurtuldum en dipten, kurtuldum en dipten, şansım yaşarsam.
Kaçtım durdum kendimden daha fazla. Kurtuldum en dipten, kurtuldum şansım yaşarsa. Kaçtım durdum kendimden, kaçtım durdum kendimden. Kurtuldum.